Merhaba, bugün market yapıyoruz. Aa, bu ne, bir şey çıktı. Ne oldu oyuna? Bu ne ne? Hadi devam edelim. Hadi koşalım koşalım. Para aldık. 500 dolarlık alamadık. Gidiyoruz. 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 Arkadaşlar sizi çok seviyorum kalp. Bakın nasıl benim. Lan bu ne lan? Lan bu ne? Hadi devam. Aha birisi geliyor. Kış kış cinler kış kış. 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 Öldü mü lan? Lan gitti mi? Heh gitmiş. Hadi devam. Yayın geliyor. Aha bir tane daha. Yeni Robux'umuz ama kullanmayanlar gel. Hadi devam. Hep bir şey çıkıyor ama yeter. Hadi devam ediyoruz. Hadi, hadi. Aha yaptık, yaptık. Yapıyoruz, yapıyoruz. Biz bu işi biliyoruz. Şimdi biraz güven lazımdı. Hadi devam. Aha paramız çok iyi artmış. Şimdi 10.000 oldu sanırım. Hadi. Oy. Hadi devam. Hadi devam.